Kadın arkadaşlarım da var. Ben de arkadaşım.
Sen varsın.
Kadın erkek arkadaşlığını kabul ettiğimiz bir dünyada yaşamak da lazım ya mesela. Sen kafana göre bununla görüşme.
Yo, lazım. Ama biz seninle yeterince kadın erkek arkadaşız. Bir kadın ve bir erkek her Allah'ın günü görüşüyorsa o arkadaşlık bir yere kadar arkadaşlıktır. Mesela bana biz 10 yıldır arkadaşız. Allah Allah. 10 yıldır arkadaşsınız ha. 10 yıldır kimse kimseyle arkadaş kalamaz. Ya erkek ya kadın ki kadın da bunu bilir. Onun senden hoşlandığını bilir. Seninle arkadaş ayağı göt ayağı yapar.
Skandal açıklama.
Bunu bütün erkekler bilir. Bu yüzden erkekler der ki bak bu çocukla görüşme.
Böyle mi ya? Böyle mi ya?
Vallahi billahi bu yüzden söyler.
Böyle mi ya?
Bununla görüşmeyeceksin der.
Aa.
10 yıl olması daha problem zaten. Artık kara sevda.
<laughs>
En yakın kız arkadaşınla şey dalgası var ya, 30 yaşında biz evleneceğiz. Bak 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 30 yaşında evleneceğinizde erkek kronometreyi açmış bekliyor. Ulan 30 olalım da şunu evlenelim diye bekliyor.
Şok ediyorsun beni bazen.
Ben şunu da biliyorum. Sen de dümen yapıyorsun. Sen de biliyorsun ki senin yanına yaklaşan bazı insanların senden hoşlandığını.
Salakta mı bırakıyorum?
Tabii salaktasın. Senin de hoşuna gidiyor.